Yani mesela kitaplar yasaklandı. Ölüm pornosu mesela yasaklanan bir kitap. Ben okudum. Ve bende mesela hiç böyle ahlaki bir kayma, bir böyle hani bir böyle yozlaşma, bir böyle
Sen zamanında kaymışsın bence o yüzden. <laughs> Çizgi dışına çıkmışsın, bu saatten sonra dönüşün yok.
Sarışın, hatun, sıcak, şişman, liseli, baldız gibi yasaklanan kelimelerin yer aldığı sitelere ulaşım imkanı ortadan kalktı. Çoğunlukla devlet kontrolünde yapılan sansürlerle pek çok internet sitesi erişime kapatılmaktadır. Bu sitelerin başında cinsellik, kumar, ırkçılık gibi temalara sahip sitelerle pek çok serbest paylaşım siteleri de hedef alınmıştır. Günlerce tartıştık, sokaklara döküldük. Düşünce ve ifade özgürlüğünün önündeki engelleri kaldırmaya çalıştığımız bir dönemde sansür yeni bir engel olmayacak mı? Peki işin aslı ne? Sansür internet hayatımızı daha mı güvenli kılıyor? Yoksa ifade özgürlüğümüze yeni bir sekte mi vuruyor? Sansür yüzünden insanların algısı değişiyor mu? Sansür hayatın bir gerçeği mi?
sert bir şey konuşacağız, değil mi? Yani kulağa sert geliyor çünkü.
Bence olması gereken şey insanların eğer istemiyorlarsa, eğer kendilerini ifade etme şeyi başka insanların haklarına, temel haklarına hakaret etmediği sürece, belli bir gruba, kitleye hakaret etmediği sürece öyle tercih ediyorlarsa daha sert üslupla da yazabilirler.
Üslup konusundaki hassasiyeti aslında dinleyen tarafın yapması lazım. Çünkü üslupta bir iletişim sarmalı içine girersin. Sen ve kendini değiştirirsin, samimiyetini kaybedersin.
Evet.
Ben mesela çok küfürlü yazan bir insanım. Çok küfrederim ve severim küfretmeyi de. İnsanın doğasında olduğunu düşünüyorum.
Güzeldir, bir iletişim aracıdır ya küfür.
Evet, yani ben kendimi böyle ifade eden bir insanım.
Evet.
Buradaki mesele benim kendimi sınırlamam olmamalı. Beni okuyan adamı, bu adamın da üslubu bu, ne diyor? Ben ona bakayım olmalı.
Bravo.
Asıl kıstas bence o işte.
Doğru. Badada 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 vıdıdı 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 filan diye mesela anlatıyor her şeyini. Taburesini alıyor gidiyor sonra.
Türkiye'nin çok uzun süredir yaptığı şeyler.
Evet.
Sen şusun, ben buyum.
Evet.
Sen onlardansın, ben bunlardanım. Bu ötekileştirme hikayesi ve mahalle baskısı insanları jurnal değil mi?
Evet.
Jurnalciliğe itti. O yüzden de Ekşi Sözlük ve bunun gibi sözlükler son derece popüler. Çünkü herkes konuşmak istiyor.
Evet.
Beyefendi kim bilir çocukluğuna bakmak lazım, araştırmak lazım. Küfürlü bir dili varsa, hayır hayır, küfürlü bir dili varsa bunu da sorgulamak lazım.
Evet, buyurun.
Yasaklandığı toplumlar aslında genel anlamda komünist rejimle yönetilen, komünist rejimin olduğu toplumlar. Hani direkt oraya gönderme yapmak istemiyorum ama daha hani
Aslında kah komünizm, kah din, tek sesli
Ya ben komünizm olan bir ülkede mesela internet olmasına bile şaşırıyorum <laughs> açık söyleyeyim yani.
mesela onlarda filtreli böyle bir sistem var, doğru. Mesela örneğin Endonezya aklıma geliyor ilk etapta, Çin. Bu rejimlerde. Türkiye'de bunlardan hani biri olma yolunda ama evet aslında
bir şekilde faşizmin olduğu yerlerde var aslında.
Evet, faşizm en bence kilitli kelime.
onu kullanmak istemedim ama bu yakıştırdığım bir şey değil. Yakıştırmak da istemiyorum.
Ama gerçek olan işte.
Komünist ve faşist rejimlerin uyguladığı bir şey bu.
Valla benim bu konudaki fikrim çok nettir yani. Herkes faşist ama aslında hepimiz faşistiz de yani ne kadar faşist olduğuna bağlı. Bir noktadan sonra sansürün de kendi içinde bir takım farklı formları olabileceğini konuşuyoruz şu an. Yani mesela Bülent, hayır hayır hayır.
Ben sansür mü uyguluyorum sizce?
Hayır, denetleme manasında
Sen
He.
aslında.
ya en başta dedim ya, sansür kelimesi yerine denetleme kelimesini koysak ve her sansür dediğimizde
Evet.
Ha, denetleme, evet.
denetlemeyle onu yer değiştirsek mesela zihnimizde ve uygulamada, o zaman biraz daha mı rahatlarız acaba diye düşünüyorum ben.
Hmm.
Bir odada böyle bir takım adamlar var ve benim yaptığım her şeyi görüyorlar. Bu korkunç bir şey çünkü.
Benim arkadaşlarım bana geldiğinde işte diyorlar ki mesela şunu şuraya girelim işte engelli mi senin şeyin diyorlar. Sınırsız. Girin diyorum, giriyor, aa engellenmiş. Aa, ben engellemedim diyorum. Biraz da teknoloji özürlüyüm. Ben engellemedim. Hayır hayır, bunlar diyor mahkeme kararıyla işte kapatılmıştı. Porno sitelerine falan girdi birkaç arkadaşım. Ben de merak ettim. Aa dedim ki sen porno sitesine niye girdin? Dur dedi sana bir şey anlatacağım. Sonra bir şey anlattı bana. 41 yaşındayım ve hiç bunu bir duymamıştım. Çok merak ettim. Ondan sonra
Biz de
Siteyle mi alakalı?
Bilgilendim diyorsun.
siteyle alakalı.
Öğrendim.
Ha, öğrendim.
Değil mi? Bilgilendin yani. O, tamam.
Bilgilendim tabii.
Evet. Yani bence hepimiz şu ana kadar bayağı başarılıyız. O zaman kendimizi alkışlayarak. <laughs> Sözlükten birçok yazarın böyle savcılığa işte ifade vermek için falan çağrıldığı doğru mudur?
Doğru, doğru. Hatta yani belli sürelerle tekrarlanan bir şey.
Ha.
Bu şöyle de bir zarar veriyor.
Nedir mesela peki içerik ne oluyor bu? Yani bu ifadelerde içerik siyasi mi?
İçerik genellikle tabii siyasi, yani şimdi isim vermeyelim, pek çok isim, yani kamuoyunun yakından tanıdığı pek çok ismin sürekli sözlük yazarlarıyla, sözlüğün kendi firma olarak davaları devam ediyor.
Erol Köse olayı mı acaba bu? Size o vermişti sanırım.
Bunların pek çoğu Daha siyasi odaklı diyebilirim ama.
Mesela yakın çağın sansürlediği bir şahsiyet vardır. Mustafa Kemal Atatürk'ün eşi Latife Hanım.
Hı.
Tarih, yakın tarihimiz Latife Hanım'ı sansürlemiştir.
A, ne oldu ben hatırlamıyorum.
Sen o zaman çok küçüktün. <laughs> Çok iyi program oldu.
Ha, memnun ayrılıyorsun.
Benle ilgisi yok.